Arkadaşlar merhaba. Bugün on üç Nisan on üç Nisan iki bin on altı Perşembe. Yolculuğumuz Eskişehir'den başlayıp Çanakkale'ye devam etmektedir. Eskişehir'in çıkışında Total benzin istasyonundan yüz Türk liralığı mazot almış bulunmaktayız. Mazotun litresi üç nokta elli sekiz T L'dir. Şu anda e, İnegöl'e e, yaklaşık az önce e, tabela levhasında on beş kilometreyi görmüş vaziyetteyiz ve e, toplamda şu ana kadar seksen iki kilometrelik bir yol gelmiş bulunmaktayız. Mezitler dediğimiz e, Bozüyük İnegöl arasındaki Mezitler dediğimiz bölgede bu yolculuğumuza dahildir. E, ortalama süretimiz seksen beş ile doksan beş kilometre arasında seyretmiştir. Hafif e, rampa aşağı olan yerlerde e, yüz kilometreye ve yüz beş kilometreye kadar çıkmıştır. Böyle olduğu halde şu anda yol bilgisayarım ortalama iki nokta yedi litreyi göstermektedir. seksen üç kilometre yol yapmış vaziyetteyim ve ortalama iki nokta yedi litre ile bu o, yolu kat etmiş vaziyetteyim. Aracımızın markası SEAT Cordoba bir dört T D I Stylance modeli. Ee, buradan e, bu araçla ilgili yakıtı konusunda bilgi almak isteyen arka-, arkadaşlara bilgi amaçlı bu videoyu çekmiş bulunmaktayım. Zannedersem tarihi yanlış söyledim. Tarih on dört Nisan iki bin on altı Perşembe. Ve şu anda sabit doksan kilometre ile gidiyoruz. Yol bilgisayarını siz de görüyorsunuz. Ee, şöyle birazcık daha yaklaştırmak istiyorum. Evet, şu anda iki nokta yedi litreyi bariz bir şekilde görüyorsunuz. Burada da yine kilometre var. Kilometreyi de tekrardan, e, size net bir şekilde göstermek istiyorum. Güneş vurduğu için, e, çok şey de yapamıyorum ama şu anda seksen dört nokta yedi kilometre. Yani Eskişehir'den İnegöl'e kadar gelmiş olduğumuz kilometre seksen dört nokta yedi kilometre ve ortalama yakıtım iki nokta yedi litre.